Cırık kar. Demek kütükleri var. Bu yana mı gideceğiz?
Abi şöyle şey yapalım istiyorsan.
Burada da yatırlar çok biliyorsun değil mi? He? Burada da yatan ağaç çok.
İşte diyor ama sen buraya çık.
Bu hafta güneşi yine fırsat bilerek yine dağlara çıktık. Yazı mantarına baktık. Yazılar yeşillikli olsa da daha tam olarak toprak ısınmadığı için güneş yeterli değil. Ayazın da etkisiyle. Haliyle de mevsim, kış mevsimi normalde o kadar bile olmaması lazım ama yaz mantarı yok. Tabii insanoğlu olarak yağışlar olmayınca kar yerine yazı mantarı bekliyoruz. Baktık o yok. Ağaçları, ağaç mantarı, kavak mantarı dediğimiz mantarları bulmak için dağa tırmandık. Tırmandığımız bölge gördüğünüz gibi yoğunca kurumuş ve kırılmış ağaçlarla kaplı. Bugün Koreli abimiz var. Değil mi Mehmet abi?
Ee, yapalım.
Nasıl durumlar abi? Bulacağız mı sence?
Vallahi mantar önemli değil bulmamız. Şu hava, su, gezmemiz var ya.
Aynen o yeter diyorsun değil mi?
O yeter yani.
Ha maşallah burada bayağı ağaçta da kırılmış abi ya.
Çok ya. Hey!
Evet. Bir mantar bulduk.
Neredesin sen?
Bakalım zehirli mi? Mehmet abi sen iyi anlıyorsun o zaman mantardan.
Ulan abi biz anlamam bu şey, bu işler bizim işimiz ama bakma sen yaşlandık gayrı.
<laughs> Yok maşallahın var abi.
Ha.
Sen
Bu işler bizim işimiz ama bak
devlet seni emekli etti ama hayattan emekli olacak gibi değilsin, maşallahın var.
ya, yok ya yaşlandık ayağım yaş elli dört oldu.
elli dört oldu mu abi?
Buyurun abi. Tamam işte geliyoruz.
<laughs>
Yer mantarı mı?
Ağaç dibinde mantar dolu.
Bunlar şey mantardır o belki ya.
İçi beyaz.
Vallahi abi şimdi içi beyaz mantar biraz.
Hayır, ağaç dibi ya bak, şu kütüğün dibinde. Bir bak bakalım, ben e, kat kat görmediğim için.
Ulan. Ağaç suyun dibinde mi?
He, kütüğün dibinde.
Yok abi yok. Bunlar bunlar bunlar
Yok onlar. Evet. Mantar bulduk ama <laughs> iş yapmaz mantar.
Ali abi bunlar sakat aman.
<laughs> Sakata gelmeyelim değil mi abi?
Heh, aman ha.
<laughs>
Bunlar sakat.
Mantarı yiyeceğiz derken mantar bizi yiyebilir.
Allah göstermesin dur aman ha. Aman ha yapamam. Ya yapamam işte bu dağlar bize sorulur ha.
Nasıl abi?
Bu dağlar bize sorulur ama işte bakma sen gari.
Evet.
Yaşlanınca
Ya ya abi, biraz önce dediğim gibi yaşlı maçlı değilsin.
hiçbir şey hiçbir şey olmaz.
Sen Seyit Ali'yi açıkçası oğlunu cebin <laughs> elinden çıkartırsın, cebinden çıkartırsın.
<laughs> Yok canım. Yok ya ne, ne ama sen ya.
<laughs>
Sen de veriyorsun ayarını Mehmet abi ya.
Yok yok.
Yok mu?
Buyur abi.
Yok mu?
Abi yok da o, o, o mantarlar tehlikeli aman ha. Ya la bakacağız ya, varsa var, yoksa yok, sıkıntı yok ya.
Hayır canım, sıkıntı var diye bir şey yok mu?
Yok yok gelmiş ol. Ne burada bak geziyoruz.
Hava çok güzel.
Her şey güzel, her şey.
Oksijen güzel de mantar da bulursak daha güzel olacak.
Hava, ortam, doğa.
Herhalde Yakup çekiyor galiba.
Evet baba, çekmeye devam.
Yakup canlı yayında Yakup Orhan Mehmet abisine veriyor ayarı.
Oh.
Vay anasını ya.
Burada baba kesimi herhangi bir isim yapmış.
Kesim.
Devlet mi?
Devlet tabi canım kesim vardı ya Yakup.
Yo, devlet devlet. Orman dairesi.
Orman dairesi.
Ha, orman.
Buraya orman dairesi kesim.
Ali abi şöyle şey yapalım ya. Ali abi.
Bayağı kütükler var.
Bunu şey yapalım.
Bak böyle gidelim, yukarıdan gelelim. Arabanın yanına ineriz oradan.
Tamam.
Aşağıda şey çok. E, kesik ağaç çok olduğu için. Ama yense de yenmese de mantarı bulduk.
Aynen, mantarı bulduk. Doğru baba.
Vallahi billahi.
<laughs>
Dur bakalım belki buluruz ya. Belki.
Varsa inşallah. Kısmet.
Doğru değil mi Yakup?
Doğru abi.
Hadi!
Mehmet abi coştu.
Yakup burada domuz çok olur bak ha.
Kuşlar vıcır vıcır. Gerçekten güzel. Evet, buralarda ciddi anlamda zamanında bir kesim yapılmış. Evet, bakın. Burada da bir mantar varmış. Tabii muhtemel ki zehirli. Görüyorsunuz. Doğa nemli. Koreli abi biz piyasadan kaybolunca <laughs> bağırmaya başladı. <laughs> Yanlarına gidelim. Evet. Evet. Görüyorsunuz. Şu an sanki ateş yakılmış gibi duman tutuyor. Güneşin ışıklarının vurmasıyla
on dakika sonra götürdük kapı.
ağaçtan çıkan buhar.
Tam yere gelmiş. Başarı şansından.
Kuşların keyfi zaten yerinde.
Kabullense kabullenmez. Abi orman yere söylemiyor uğraşıyor.
Müthiş buharlaşma var. Nemin etkisiyle. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi taze yosunlar.
Tamam o.
Ya şimdi baksana ağırlı mı ya orası? Hafif balık sırtı lan.
Evet. Buradan zirveden gördüğünüz ilerideki yerleşim yeri Ahırlı ilçesi. Şu şekilde.
Abi çıkmaz galiba ya. Yeni çıkıyorsa mantar.
Çok güzel. Gerçekten gökyüzü, manzara, ışık müthiş. Önceki haftalarda geldiğimizde bu kadar kuşlar şakımıyordu. Yani gerçekten manzaraya, evet, gördüğünüz gibi bunların her biri tohum. Oo. Evet, gördüğünüz gibi kozalak. O bola derin üzerinde çam sakızı da var. Buradayım, burada. Siz devam edin, geliyorum ben. Gördüğünüz gibi şunların her biri tohum. Şöyle ileri boşluk alanı doğal çoğalmaya katkımız olsun.
Mehmet! Vay! Mehmet! Gel gel. Herhalde buldum galiba.
İyi mantarım baba.
Bana göre bu ağaç mantarı abi.
Evet.
Vallahi herhalde ağaç mantarı, gel bakayım. Değil mi?
Evet.
He?
Ağaç mantarı da biraz kendinden geçmiş baba.
Ya. Evet geçmiş de.
Evet, kendinden geçmiş.
Şu iyi bir.
<laughs> Bu bayağı bir oh, mantar, mis gibi mantar kokusu geldi.
Değil mi? Hı? Evet. Vallahi billahi. Alalım bunları ya.
Vallahi baba çürümüş bunlar.
He?
Sıkıntı yaratabilir. Vaktini kaçırmışız.
Abi şey, şey olmuş o.
Vaktini kaçırmışız yani.
O geçmiş. Ağaç mantarı da geçmiş.
Mehmet, ağaç mantarı. Bak hele.
He, geçmiş şey.
Demek ki var yani.
Şunlar yenmez Mehmet.
Yok yok geçmiş.
Şu, şu, şu.
Geçmiş geçmiş. Hamlamış abi.
Artık baba ham, şey, zarar verir o.
Hamlamış. Hamlamış.
Yağmurdan, yağmurdan.
Erken çıkmış. Hamlamış. Ağaç mantarı.
Vay be.
Ama geç.
Demek ki var.
Var tabii canım.
Mantar var.
Ya dikkat edin diyorum. Bu ağaç mantarı.
Abi işte dikkat edin mi? İşte var denk geldi. Yani.
Ya Allah Allah Mehmet.
Bakıyoruz.
Önemli olan bulmak. Şimdi bulduk. Başka bir şey yok. Ha şey.
Yiyemesek de bulduk sonuçta.
Bu var ya. Bu yağmurdan olmuş. Mehmet iyi bak bak şu. O ağa kütükler iyi bak. Burada bu mantar varsa var demek. Yağmur hızlı yağınca da dağıtmış Yakup.
Aynen baba.
Abi güneşi görmüş.
He?
Yağmurda yiyince hamlamış.
Sıcak soğuk derken
Ama ne güzeldi ha. Vallahi bize yeter bu lan. He?
Abi yapacak bir şey yok. Şimdi onun şeyi dolmuş.
Şimdi ayıp ettin Mehmet ya.
Nasıl?
Şimdi ayıp ettin.
Abi yapacak bir şey yok. Ne yapalım şimdi mantar şey yapacağız diye. Şey zamana geçmiş. Şey mantar mı şey yapalım. Ali abi.
Ayıp ettin, ayıp ettin.
o mantarı yersek o, o da bizi yer.
Yok yok. Ya bir şey olmaz da iyi olmaz. Tadı olmaz ya.
Yo yo bir şey olmaz.
Onda zehir yok.
Yumuşamış, özelliği gitmiş olabilir.
Ya onda zehir yok abi.
Yok zehir yok da zaten kok kokusundan belli abi.
Yani kokusu da gitmiş. Bir şey olmuş.
Kok yo elime aldım, kokusu sindi.
Yok yok.
Buram buram mantar kokusunu aldım yani.
Vay be.
Neyse o elini aldın mı şey gibi olurdu ya.
Bundan sonra ben
Ne bak sen?
Bakalım nasibimizde varsa bulacağız. Ama nasibimizde yoksa bulamayacağız ama mantarı, büyükçe bir mantarı geçmiş olarak bulduk yani. Mantar var. Yok değil. Tabi tam vaktine yetişmedik ve de ocağını bulmak mesela. Şuna bakın, doğal gübreler ve tohumlarla sıcayan hava, güneşin akşam öncesi ışıklarıyla gördüğünüz gibi buharlaşıyor. Evet.
Beni çağırıyorlar. Evet, yağışlar geldi ama işte bu şekilde kuruyan ağaçlarımız da var. Bunun kabuğu soyulmuş. Artık bir böcek zararlısı mı yaptı, ne yaptıysa gördüğünüz gibi bu taraftan yüzey kabuğu soyulunca gencecik, körpecik fidan kurumuş. En sevdiğim manzara gün batımına doğru artık gün dönecek. Sıra sıra ağaçlar dağların arkasında sislerle beraber puslu bir havada. Yani gerçekten şu manzaraya değer. Mantar olsa ne, olmasa ne. En iyisi bazen av için geliyorlar. Av olsa ne, olmasa ne. Önemli olan bu manzarayı yaşayabilmek. Bu manzarada nefes alıp vakit geçirebilmek. Şöyle karşı ilerler görünüyor mu bilmiyorum ama Akdağları görürseniz zirvelerde kar var ama bu yaylalarda karlar, yağan karlar eridi. Huzurun sesi. Evet. Yağışlarla gelen yosunlar. Çekim yaparken çok fazla da bakamasak da biz de şöyle tek tük bakalım. Belki nasibimizde vardır. Evet. Tohumların güzelliğine bak. Şıpır şıpır damlayan su zerrecikleri.
Mantar için olması gereken her şey var açıkçası. Gördüğünüz gibi ağaçlarda nem var. Damla damla. Güneşin etkisiyle buharlaşma var. Var oğlu var ama mantar bize yok. <laughs> Nasip. Mantar bahane. Gezmek şahane değil mi Koreli'de?
Tabii ya, ben ya mantar işim ben çevirsen gelmem buraya vallahi. Ben mantar sorarsan sevmem de bak.
<laughs> Allah Allah.
Bir kesmesini severim. Vallahi. Ben sevmem de.
Kabak mantar da yenir ya.
Bu ledi mantarı kabaktan iyi olur. Aa. Az sert olur ama.
Ay, aynı değil mi bunlar?
Bu ama canım ledimle kabak bir mi abi? Organik.
O da aynı. Ya senin dediğin şey İstiridye mantarına diyorsun, hazıra diyorsun. Hazıra demem ya.
Yok yok. O kadar değil, hazır değil olsun. Şimdi kabağın şeyi farklı. Bu Allah'ın yetiştiği bir şeyden çıkıyor. Kabak dikmeden çıkıyor. Kabağı dikiyor. Bu ledi mantarı bulabilsen. Bir zaman Yakup Yali Kalesi'ni orada bir bulduk. Allah senden olsun iki çuval üç çuval.
Hay maşallah.
Tarlayla kestik teberle.
Allah Allah.
Ama o zamanlar böyle mantarı çok bilen yoktu ya.
Şu kabuk mu? Kabuk.
Kabak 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 kabak. Böyle çok bilen yoktu ya.
İşte.
Şimdi am herkes millet herkesin derdi benim mantar.
Yer gök. <laughs>
Şey yapalım da. Zannetmen olacağım da yine hadi gelmiş oluruz ha.
Yani.
İşimiz.
Maksat
Yoksa şey yapmak değil mi?
gezmek. Aynen öyle.
Burada göbek çoğulur, göbek iyi olur.
İşte göbek zamanında gelmek lazım demek ki.
Ya burada ama erken değil, burada biraz buz ya. Son zamana doğru. Erken çıkmaz. Erken çok kar oluyor burada.
An.
Kuz olunca buranın karı geç kalkar.
Nasipse. Mayıs Haziran gibi o zaman.
Göbekte iyi oluyor. Yok.
Göbek ayrı bir şey abi. O zaten <laughs> çok değerli bir şey ya.
Bambaşka bir lezzet var ya. Göbekte.
Sağlığı açısından da değerli. İlaç sanayisinde de kullanıldığı için.
Onun ticari işini yapan bile var.
Serçe var, geliyor. Her sene göbeği çok yiyoruz burada. Şeyde kalıyoruz, Avrupalar evden dağa gelince kadar biz göbeği topluyoruz.
İyi maşallah.
Mesela. Ama adamlar satıyor ya.
Tabii ticari olarak yapanlar diyorum ya.
Onlar ticari.
Ya sağlık sektöründe kullanıldığı için ederi var. Kurutulmuş. Bak.
Bak mantar geliyor yanına ama şey mantar.
Evet. Deli mantar.
Deli mantar abi. Aman ha. Bu mantarın zehri şeyi hiçbir şeye benzemezmiş. Gerçekten bilmediğim mantar hayatta yeme.
Abi bazı mantarlar vücuda yerleşip, yani mesela yiyorsun, hiçbir yan etkisi yok diyorsun ama etkisini vücutta uzunca birkaç yıl sonra gösteren mantarlardan bahsediliyor. Yani bir anda değil de vücutta.
Vallahi bizim, bizim buralarda pek öyle öyle bir mantardan yok gibi ya sanki. Böyle bir şey olsa yani
Hay maşallah, oduna bak.
ya şuna baksana ya. İkiye üçe bölüvereceğim.
Aynen aynen.
At sobaya, at kuzuna, patates soğanı.
Bunu oh oh.
Oo.
Gümbür gümbür.
Ne dedin sen ya? Geçen bizim müdür, bölük komutanı, komiser Seydalı gelmişti ahırında. Kuzuna sobayı patates soğan atıverdim.
Ah.
Kestane getirmişti, hep onu pişiriverdim ama var ya.
Ah ah.
Adamların şeye falan baktığı yok, ete buta.
Abi <laughs> zaten o eti bu <laughs> yani dediğin şeyler artık önemli değil ya.
Ama var ya, ne dedin sen ya, ağır ağır gitti.
Bir sobada kumpiri kumpiri yarıp içine tuzunu, pul biberini attın mıydı Allah.
Hey! Ya ne yapacağız abi sen ne dedin? Fazla şey yapmayın demedin mi? Geç kalmayalım dedi, sen bir şey yok ki.
Ha, maşallah. Tamam abi geliyorum. Evet. Mantarlar. Ağaç gördüğünüz gibi ağırlıktan buradan yarılmış.
Maşallah. Yosunlu. Geldim abi. Ay maşallah. Şuna bak ya. Şunlar tam zobalık. Gürül gürül. Yakmalık. Ben sizi takip ediyorum abi, siz farkında değilsiniz de.
Varıyoruz, varıyoruz. Ya şimdi Allah'ın izniyle şey olmaz da. Ya dağlar tam bilmiyor. Buralar.
Ben mi? <laughs> Ben hangi dağda koysam bulurum abi yolumu. Sen kafana takma Allah'ın izniyle. Bazen dokuz dağ tek başına dolanırım ben. Evet. Demek ki dağda nasibimizde mantar yok abi.
Yok abi. Zaten ahırlar dedi ya, ben biliyorum. Ahırın adamı mantar olsa var ya dağdan indiremez.
Anladım. Ne dediler?
Ya giden boş geliyor, daha gitmeyemediler. Mantar yok, çıkmamış dediler.
Ha, anladım.
Hadi abi indik, hadi gel.
Haydi dönüş vakti.
Yok abi yok.
Dönüş yolunda nasibimizde mantar yokmuş dedik. Temiz oksijen ve güzel bir geziyle, trekkingle mantar arama aksiyonumuzu sonlandırdık. Artık vakit dönüş vakti.